Endişelenmeyin çocuklar, sorun yok. Ben buradayım ve sizi güvende tutacağım. Hayır. Yavrularım, yavrularım. Geri dönüp onları korumalıyım.
DogDay. DogDay uyan.
Yavrularım nerede?
Bilmiyorum, her yerde olabilirler. Ama her yer yanmadan önce aileni bulmalısın.
Bana yardım eder misin?
Evet isterim ama kilitten sonra yardım etmeliyim. Burada tek başınasın.
Bekle.
Yavruların için güçlü olmalısın. Hepimiz için DogDay.
O haklı, bunu yapabilirim. Ama nereden bakmaya başlamalıyım? Sanırım onlardan birini duyuyorum. Bekleyin, geliyorum. Merhaba yavrularım. Burada mısınız? Yaşıyorsun, merak etme. Seni bir şekilde kurtaracağım. Sadece sana ulaşmanın bir yolunu bulmalıyım. Şunu kullan. Sıkı tutun ve seni güvenli yere çekeceğim. Seni kaybettiğim için çok üzgünüm. Diğerlerinin nerede olduğunu biliyor musun? Bir duvara sıkışıp kaldılar mı? Neden bahsediyorsun? Onları koklamaya çalışmam gerektiğini söylüyorsun. İyi fikir. Ama sanırım bir şey düşündüm. Buralarda bir yerde olmalı. Burası ekstra tehlikeli. Kardeşlerinden biri buradaysa onları hemen geri bulmalıyım. Merak etme ufaklık. Orada kal, baban seni almaya geliyor. Harika. Seni çocuklarından uzak tutmak için ateşli bir çukur gibisi bir şekilde üstesinden gelmeliyim. Zamanım tükeniyor. Evet, mükemmel. Tamam, şimdi sıkı tutun. Diğerleri nerede? Hiçbir yerde koku alamıyorum. Nerede olabilirler? Onları üst kata çıkarken mi gördün? Ama bu fabrikanın tam ortasında. Başkası bulmadan önce onları bulsak iyi olur.
Görünüşe göre patlama fabrikayı da mahvetmiş. Hala kokularını alamıyorum. Çok fazla ateş ve duman olmalı. Şimdi yardım etmenize ihtiyacım var. Olabildiğince iyi koklayın. Ve yaklaşırsanız bana haber verin. Kardeşinin gittiği yer orası olmalı. Hadi hadi. Tamam, sahip olduğum tüm gücü kullanmalıyım. 3 deyince omuz atacağım.
2, 1.
Başardım. Sanırım düşündüğümden daha güçlüyüm ha. Sen miydin, vay aferin sana. Bu olamaz. Bana yardım etmek için çok küçüksün. Ve bu çukur atlamam için çok büyük. Karşıya geçmenin bir yolu olmalı. Vay, çok güzel fikir Pop. Çok hızlı büyüyorsun. İçimden bir his laboratuvarda olduklarını söylüyor. Hemen ver. Sanırım kokusunu alıyorum çocuklar. Bana tekrar yardım eder misiniz? Oradalar, onların kokusunu alıyor musunuz? Bu harika ve korkunç. Onları bir an önce çıkarmalıyız. Kapıyı tekrar açıp içeri alabilir misin? Siz ikiniz çok akıllısınız. Aferin çocuklar. Merak etme küçük adam, seni oradan kurtaracağım. Yine birlikteyiz. Sizi kaybedeceğim için çok endişelendim çocuklar. Yavrularım. Bir dakika, bu gülüşü biliyorum.
Oh, bunlar senin yavruların mı? Oldukça tatlılar. Eminim yüksek bir fiyata satabilirim ya da belki daha kötüsü.
Hemen bizi rahat bırak. Yoksa sana gününü göstereceğim.
Hemen harika fikir ama umurumda değil.
Bunu sen istedin. O şey de nedir?
Bu patlamanın sebebini merak etmedin mi? Hepsini ben yaptım. Her yere patlayıcılar kurdum. Ve muhteşem icadım da burada. Kıyamet günü makinesi. Her yeri yok edeceğim. Alevler arasında yok olacak. İşte sana anlaşma. Bu yavruları bana bırakıyorsun ve ben de makineyi çalıştırmayacağım. Sevdiğin herkesi öldürün ister misin? Bunu yapar mısın?
Yavru köpekler mi yoksa bütün her şey mi? Hangisi önemli?
Şimdi makineyi çalıştıramazsın.
Seni aptal, bütün planı bozdun. Bu sadece açma anahtarı değildi. Kapatma anahtarı da oradaydı. Tebrikler, hepimizi mahvettin.
Babanız sizi buldu. Hadi diyelim. Burayı kurtarmaya çalışalım hadi. Oh hayır. Umarım çok geç kalmamışızdır. İşte burada belki kendimiz kapatabiliriz. Hayır, sadece ben. Yeniden sizi tehlikeye atamam. Eğer ölürsem söz veriyorum. Sizinle ilgilenecek. Yardım etmek istediğini biliyorum ama yavru köpekler için çok tehlikeli. Bunu yalnız yapmalıyım. Tamam, bu nasıl çalışıyor? Telleri kesmek zorunda mıyım? Büyük bir kapatma anahtarı var mı? Bu ne doğru düğme değil. Bu. Bu olmalı o zaman. Bu düğmeleri nasıl kullanacağım? Ha? Siz çocuklar gelin bana yardım edin. Pes etmek yok. Bence yapmamız gereken tüm düğmelere aynı anda basmak. Herkes pozisyon alsın, acele edin. Yavrularım, sizinle gurur duyuyorum. Sizi asla gözümün önünden ayırmayacağım.